Merhaba arkadaşlar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bomba güzel bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bildiğimiz gibi Taha Duymaz günlerdir, hatta aylardır bizi beklettiği diss şarkısını attı ve Alayına Caz adlı bir şarkı attı. Biz de bugün sizlerle bu şarkının iyi veya kötü yanlarını tartışacağız. Yani bir nebze tepki çekeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atıp videoyu paylaşmayı sakın sakın unutmayın. Bunlar bizler için çok ama çok önemli. Taha Duymaz'ın bir gün önce attığı bu şarkı 10.000 like ve 30.000 dislike aldı. Kısa sürede 30.000 dislike aldı. Ve bu dislike almalarının sebebi de bence şu olabilir. Çünkü benim de bu hoşuma gitmedi arkadaşlar. Bildiğimiz gibi ünlü şarkıcılar olsun, ünlü şarkı çıkaran YouTuber'lar olsun, bildiğimiz gibi playback yapıyor ve Taha Duymaz da bu klibinde bir playback gerçekleştiriyor. Yani şarkıyı söylemiyor, söylemiş gibi yapıyor ve cidden bazı yerlerde yakaladığım anlara göre Taha Duymaz maalesef ağzını yanlış hareket ettiriyor. Yani tam kelimeyi telaffuz edemiyor ve cidden şarkıya çok audio basılmış, yani sesi bayağı bir değiştirilmiş. Yani bu elementleri göz önüne bulundurduğumuzda dislike gelebilir. Daha iyi bir uyumlu bir şarkı olsaydı klibe bir şey denmez. Klip köyde çekilmiş, köyüne çekmiş, köylülere ve köylerimize saygımız sonsuz. Yani lüks arabadır, karı kızdır arkada zaten bulunmasına gerek yok. Fakat Taha Duymaz'ın yaptığı hatalar dediğimiz gibi klip sözlerine pek dudak hareketlerini maalesef kavrayamıyor. Bir de zaten ilk klibi, ilk şarkısı tabii ona bir şey denmez. İlerleyen zamanlarda veya ilerleyen günlerde dediğimiz gibi daha iyi bir şey yapabilir. Ben buradan Taha Duymaz'ın diğer kliplerde yapmamızı gerekenleri söylüyorum. Yani bir nebze tepki bir şey çekiyoruz. Yani diğer sözlere bakacak olursak sözler gerçekten iyi bir bindirme olmuş yani sözler vay güzelmiş dedirtiyor. Fakat dediğim gibi playback ve Taha Duymaz'ın sesi çok ama çok değiştirilmiş. Cidden sanki ses robottan çıkıyor gibi oluyor maalesef ve bazı sözlerin yerlerini karıştırıyor. Yani bunlar olmasa, biraz daha özenilse, biraz daha bir şeyler yapılmaya çalışılsa cidden çok ama çok iyi bir klip şarkı olacakmış. Bana Yasin Obuz'un Ala şarkısını da cidden anımsatmadı değil. Ona da bayağı bir benziyor ilk giriş kısmı.
Umuyoruz ki ilerleyen zamanlarda ve ilerleyen günlerde daha iyi şeyler başaracağını biliyoruz Taha Duymaz'ın. Elinden geleni de zaten yapıyor. Yapmaya da devam edecektir diyorum ve videoma son veriyorum arkadaşlar. Videoyu eğer beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza da henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı sakın sakın unutmayın. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.